Ee, görüyorsunuz işte toplanan kalabalık, ee, birazdan eylem başlayacak. Bizler de sizlere bu eylemi canlı olarak aktarmaya devam edeceğiz. Ee, şu anda e, kendi Mağusa Haber Ajansı üzerinden w w w nokta m h haber nokta com'dan e, canlı olarak izleyebilirsiniz. E, Facebook üzerinden de aynı şekilde M H A Haber olarak girerseniz şu anda e, canlı yayınımızı şu anda e, izleyebilirsiniz. E, canlı olarak e, eylemi size şu an itibariyle aktarmaya başladık. E, evet. E, gitme gitme. Evet. Evet sevgili izleyenler. Şu anda görüyorsunuz. Canlı olarak size eylemi gösteriyoruz. Tamam. Sare. Geri gelin arkadaşlar. Sen de git oraya.
Nereye?
Git oraya.
Oraya mı?
Hasret gel.
Gel. Sizler çok yakın.
Gel.
Tamam, ben kaçacağım zaten.
Gel böyle. Ha, böyle o Cemal abinin arkasında.
Buradan böyle da bu. Yok, önce başkan konuşacak.
Tamam sen.
Yerimizi. Gel bu tarafa sen. Ben de şey edince.
Tamam.
Sen de böyle gel abim. Buraya dur.
İkisini de bir kişi
Burada konuşalım. Ya da bunu da tutabilirsen tut, bir kişi.
Olur.
Hepsini.
Fark etmez.
Tut. Tamam.
Tamam.
Kalsın. Öyle. Ondan sonra ben. Evet.
Bir dakika, bir saniye.
Hazırız ha.
Siz hazırsanız biz başlayacağız.
Bekleyin bir saniye. Ben size başlayın dedim çünkü canlı yayındayız.
Baş üstüne.
Tamam, lütfen.
Metin'im sağlam tut. Metin'le sınıf arkadaşı yapıyor. Lakabı kedi Metin. Kedi.
Bu açıktır değil.
Merhabalar Sara Hanım, nasılsın?
Merhaba, nasılsınız? Yok, tamamdır.
En büyük T R T başlatma. Kesmeyin bizi lütfen ha.
Bir adım geri gel. Bir adım geri.
Evet.
Oktay'a bir konuşacak. Sonra yer değişecek önce.
Ha, herkes açıklama yapacak.
Bence ortaya bir şey koyalım da mikrofonları üstüne koyalım ya.
Evet. Evet, tamam mı?
Bir masa koyalım içeriden.
Hazır mıyız? Evet, değerli basın mensupları, hepinize çok teşekkür ediyoruz bugünkü davetimize icabet ettiğiniz için. Biliyorsunuz ülkemiz tarihinin en zor dönemlerinden birini yaşıyor. Belki de en zorunu yaşıyor. Bir yıldan fazla bir süredir ülkemizde Covid on dokuz salgını nedeniyle alınan önlemler, tedbirler çerçevesinde insanlarımız büyük fedakarlıklar göstererek bu salgının aşılmasıyla ilgili mücadele etmektedir. Bu konuda kapanmalar olmuştur ve insanlarımız fedakarlık yaparak bu kapanmalara da harfiyen uymuşlardır. Ama bunun bir de ekonomik bedeli oluşmuştur son dönemde. Özellikle özel sektörde oluşan işsizlik nedeniyle çok sayıda on binlerce e, ifade edilebilecek ağırlığı genç olan işsizler oluşmuştur. Çok sayıda binlerce iş yeri ya kapanmıştır ya kapanmakla karşı karşıyadır. Ve bütün bunların sonucunda bu süreçte bizi yöneten hükümetlerin ne yazık ki tercihleri insanlarımızı koruyup normale dönme konusundaki tedbirlerde farklı olmuştur. Kumarhaneleri açma, kazinoları açma birinci tercih olmuştur hep. Ama üniversitelerin yüz yüze eğitime geçmesi maalesef birinci tercihe çıkamamıştır. Bugün yaşadığımız koşullarda e, ülkemizde sıkıntılı bir dönem artarak devam etmektedir. Bu süreçte Kıbrıs'la ilgili de biliyorsunuz bir dizi film çevrilmektedir.
Bugün burada olmamızın nedeni bu dizi filmin galasının arkamızda gördüğümüz salonda yarın akşam hiçbir e, mesafe ve hijyen kuralına uymadan e, yapılacak olmasıdır. Halkımızın gösterdiği fedakarlığa karşın ne yazık ki bizi yönetenler bunu göz ardı ederek kapalı salonda böyle bir etkinliği yapmayı öngördüler. Biz Cumhuriyetçi Türk Partisi olarak bu konuya olan tepkimizi dile getirmek için buradayız ve hassasiyetimizi bir daha buradan dile getiriyoruz. Bu konuyla ilgili metnimizi ilçe sekreterimiz Sayın Doktor Cemal Mert sizlere sunacak. Teşekkür ederim.
Pandemi kısıtlamaları sadece halk için mi geçerlidir? Kendi kararlarını alma becerisinden yoksun, halkını düşünmeyen azınlık hükümeti birbiriyle çelişen kararlar üretmeye de devam etmektedir. Bulaşıcı Hastalıklar Üst Komitesi ve Bakanlar Kurulu tarafından alınan kararları keyfi ve hukuk dışı yöntemlerle yok sayan, halkımızı pandemi döneminde sağlıkta ve ekonomide yıkıcı bir krize sürükleyen bir önceki hükümet gibi şimdiki U B P, D P, Y D P azınlık hükümetinin de kendi insanına önem vermediği aşikardır. Ülkemiz tiyatrocuları, müzisyenleri bir senedir toplum sağlığını korumak adına devletin aldığı kararlardan dolayı sanatlarını icra edemezler ve gerekli mali destekten de mahrum kalırlarken yurt dışından gelen film ekiplerine pervasızca olanaklar sağlanmıştır. Buna karşın söz konusu dizi filmin Kıbrıs Türk halkının kültürel gelişmesi, sanatımız ve sanatçımızın desteklenmesi, ülkemizin kalkınması ve refahı gözetilmeden çekimlerine devam edilmiştir. Söz konusu dizinin tarihsel çarpıtmalardan arındırılmasını sağlanması için konunun uzmanı hiçbir Türk, Kıbrıslı Türk tarihçinin ekip kadrosunda yer almaması da ülkemizdeki kültürel asimilasyon endişelerini artırmıştır. Gazi Mağusa Rauf Raif Denktaş Kültür ve Kongre Sarayı salonlarında yüz ellisi yurt dışından karantina kuralları ihlal edilerek getirtilecek toplamda dört yüz davetli ve onlarca teknik görevlinin katılımıyla kapalı bir ortamda Bir Zamanlar Kıbrıs adlı dizinin galasının yapılması kabul edilemezdir.
Üstelik aynı salonlarda katılımcılara yönelik kokteyl verileceği de öğrenilmiştir. Azınlık Hükümeti Başbakanı Sayın Saner'in bu galanın pandemi kurallarına uygun olarak yapılacağı açıklaması ise zevahiri kurtarmak için yapılmış uydurma bir açıklamadır. Cumhurbaşkanlığı makamında bulunan ve halkın birlik, beraberlik ve sağlığını korumakla yükümlü Sayın Tatar'ın pandemi kurallarını ihlal ederek dört bir yanda film çeken ayrıcalıklı ekibin film setlerini ziyaret ederken gösterdiği pervasız tutumu Sayın Saner de yinelemekte beis görmemiştir. Sizleri kınıyoruz. Bulaşıcı Hastalıklar Üst Komitesi'nin aldığı ve hükümet tarafından uygulanması zorunlu ilan edilen bağlayıcı kararlar sadece sıradan yurttaşlar için mi geçerlidir? Anayasa, yasalar ve devletin kararları yurt dışından gelen ve ülkemizde bulunan ayrıcalıklı kesimler için geçerli değil midir? Pervasız ihlallerin yarattığı ve yaratacağı ağır sağlık sorunlarını ve ona bağlı yıkıcı ekonomik bedelleri sadece sıradan vatandaşlara ödeme ödetmek ad- adalet midir? Toplum sağlığını gözeterek işletmelerin kepenklerini indiren, evlerinde açlık sınırında yaşam mücadelesi veren sahipsiz halkımız üstüne düşen bütün sorumlulukları fedakarca yerine getirmişken bu dizinin galası bahanesiyle ortada hiçbir mantıklı gerekçe de yokken ve belli ki siyasi propaganda amacıyla düzenlenen bu organizasyon için kalabalık bir grubu kapalı salonda toplamayı halk sağlığı açısından son derece yanlış bulduğumuzu belirtiriz. Bulaşıcı Hastalıklar Üst Komitesi kararlarına harfiyen uyularak bu etkinliğin derhal iptal edilmesini talep ediyoruz. Halk sağlığı ve kamu otoritesi hiçe sayılıyor. Talimatla yasaları ihlal ediyorsunuz. Üç günlük karantinasız girişleri yaptırdınız, özel jetler getirdiniz, Covid on dokuz patladı, kapandık. Kumarhanelerde yılbaşı partisi yaptırdınız, Covid on dokuz patladı, yine kapandık. Şimdi de kapalı salonda gala yaptırıyorsunuz. Covid on dokuzu yeniden patlatmanıza ve hayatı tekrar kapatmanıza asla razı değiliz. Cumhuriyetçi Türk Partisi Mağusa İlçe Örgütü, Cumhuriyetçi Türk Partisi Mağusa Gençlik Örgütü, Cumhuriyetçi Türk Partisi Mağusa Kadın Örgütü. Teşekkür ederiz. Soru yöneltmek isteyen arkadaşlar varsa cevaplanabilir.
Evet, teşekkür ederiz. Sağ olun arkadaşlar. Çok teşekkür ederiz.
Besare besare.